Ben... Ben... Ben tekrar geleceğim sizi bilgilendirmek için.
Gayet iyisiniz. Ben hemen çıkış işlemlerinizi başlatıyorum. Merak etmeyin. Kızınız bugün gelecek.
Haline bakılırsa hala uyanmamış ha. Sana kahvaltılık bir şeyler aldım. Aç mısın? Bak portakal suyu var, poğaça var.
Hiç iştahım yok Ceyda, sağ ol. Elif evde değil mi?
Hı hı. Bugün dışarı çıkmayacak söylediğin gibi.
Biliyorsun değil mi, başkaları Elif kadar şanslı olmayabilir. Kim bilir kaç insanın kaderi onun uyanmasına bağlı.
Mehmetciğim, bu senin suçun değil.
Benim suçum. Eğer o hematomu İlker'den önce bulmuş olsaydım, şu anda belki de uyanmış olurdu.
Bak, uyanacak ve konuşacak. Tamam mı? Biraz rahat ol lütfen, olur mu? Hadi.
Eğer uyanmazsa istifa ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Ben gelmezsin sanıyordum ama.
Nasıl gelmeyeyim Selim? Yani aklım çıkıyor yine bir şey olacak diye ama. Nihayetinde doktoruz değil mi?
Tabii.
Nasılmış durumu?
Şuuru hala kapalı.
Of Allah'ım hepimizi koru ya Rabbim. Yani bugün bir kazası belası atlatalım bitirelim. Yemin ediyorum bugüne kadar yapmadığım için pişman olduğum her şeyi yapacağım.
Tabii yani insan aldığı nefesin kıymetini ancak böyle günlerde anlıyor değil mi?
Selim. Sana bir çay ısmarlayayım mı?
Çay.
Hı, şöyle sıcak, demli.
Ismarla bakalım.
Alo Belma Hanım. Yok hayır hayır ben, ben başka bir şey için aradım. Ahmet Bey'i kaybettik. Üzgünüm. Hı hı, bu sabah. Başınız sağ olsun. Cenazeyi teslim etmek için bugün bekliyoruz sizi. Hı hı, tamam.
Çocuğa karaciğer lazım. Durumu her an kötüye gidebilir. Ne yapacağız?
Organ bağışı merkezine haber vereceğiz. Gerçi diğer hastanelerde problem olduğunu biliyoruz ama...
Ceyda Hanım bir şeyler yapmamız lazım. Organ bağışı için sıra bekleyemez. Çocuğu göz göre göre kaybedeceğiz.
Kerem, aslında yapabileceğimiz bir şey var.
Hacer Hanım,
Oğlumla ilgili bir şey söylemeye geldiyseniz ben o fişi çekmeyeceğim.
biz size başka birinin oğlu için geldik. Can için. Lütfen bizimle gelir misiniz?
Buyurun.
Doktor bey, yoksa bir gelişme mi var?
Henüz değil ama umudumuzu kaybetmeyelim.
Anne. Oğlum. Sen neden ağlıyorsun? Yok bir şey meleğim. Çocuklar hastalandığında anneler üzülürler. Ama geçecek. Geçecek.
Buyurun. He. Sekiz yaşında. İsmi Can. Eğer karaciğer nakli yapılmazsa onun annesi de oğlunu kaybedebilir. Eğer isterseniz Ferhat'ı o makineye bağlı tutabiliriz. Ama Ferhat hiçbir zaman uyanmayacak. Hiçbir zaman. Cansa uyanabilir. O ve annesi ömürleri boyunca oğlumuza dua edebilirler.
Hacer Hanım. Bakın, oğlunuzu yaşatmanın yolu onu makineye bağlı tutmak değil. Onu yaşatmanın yolu gidişini anlamlı kılmak.
Babam, babam buradaymış.
Adı neydi babanızın?
Ahmet Subaşı.
Bir saniye bakıyorum.
Bu sabah vefat etmiş.
Belma Hanım mı?
Evet.
Sizi ben aramıştım. Benimle gelin lütfen.
Ama iyi demişlerdi bana. Gelmedim, son kez göremedim babamı. Çok kızgındım.
Yani bir daha dedemi göremeyecek miyim?
Ben merak ettim aslında. Neden babanıza bu kadar kızgındınız? Yani gelemeyecek kadar.
Kızgındım işte. Evi sattırmadığı için kızmıştım. Onun yüzünden kocamla kavga ettim. Babanı bir daha görmeyeceksin, gitmeyeceksin dedi.
Ee, bir karışıklık olmuş galiba. Benim hatam, özür dilerim.
Anlamadım.
Vefat eden bir hastanın dosyasıyla babanızın dosyası karışmış. Ahmet Bey burada, içeride.
Sahi mi? Babam ölmedi mi?
Ahmet Bey'in bir işitme kaybı var. Belki bir daha duyamayacak ama hayatta.
İlker Bey şu anda yanında. İkinci ameliyattan sonra şuurun açılmasını bekliyoruz.
İyi de ne zaman?
Buna cevap verebilmeyi isterdim ama maalesef.
Bakın doktor bey, vakit daralıyor. Herkes ensemizde. Yani elinizden geleni yaptığınızdan emin misiniz?
Hastanemizin beyin cerrahları Türkiye çapında çok başarılı ve ünlü cerrahlardır. Herkesin elinden geleni çok iyi yaptıklarından emin olabilirsiniz.
Uyanmayacaksın değil mi? Birazdan haber gelecek. Bilmem nerede bomba patladı diye. Burası yine mahşer yerine dönecek. Biz kopan bacakları dikmeye çalışacağız. Paramparça olmuş insanları ailelerine teslim edeceğiz. Çocuklar ölecek. Anneler ağlayacak. Ee, ne değişecek peki? Hı?
Bostancı.
Ne? Ne dedin?
Bostancı.
Bostancı, Bostancı'da neresi?
Bankası.
Konuştu. Konuştu bir, bir banka, Bostancı bankası.
Emin misiniz?
Evet, evet eminim, eminim.
Amirim. Amirim konuştu.
Dinliyorum.
Hedef Bostancı'da bir banka.
Siz ifadesini almaya başlayın, hemen geliyorum. Bütün ekipleri bölgeye yönlendirelim. Herkese haber verin.
Mehmet Bey, çok iyi bir iş çıkarttınız. Tebrikler.
Beni değil, İlker'i tebrik edin.
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün.
Bırak! Defol! Defol! Bırak beni! Bırak! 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 Bırak beni! Bırak!
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde?
Hacer Hanım!
Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün.
Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez.
Abi.
Doktorların başarısı hayatları kurtardı. İki gün önce yaşanan bombalı saldırının faili Rüzgar Karlı, polislerin dur ihtarına uymayarak vuruldu. Ancak şuurunu yitirmeden hemen önce ikinci bir bombadan bahsetti. Karlı tedavi gördüğü hastanede doktorların yoğun çabası sonucu kurtarıldı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hop.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Ne oldu?
Şu bomba haberini izliyordum.
Karlı tedavi gördüğü hastanede doktorların yoğun çabası sonucu kurtarıldı. Karlı'nın verdiği detaylar sayesinde ikinci bir facianın eşiğinden dönüldü. Karlı'nın sorgulanmasından sonra örgüt üyelerinin büyük kısmı yapılan baskınlarda yakalandı. Temennimiz böyle olayların bir daha hiç yaşanmaması.